Yok mu hemşire?
Yenge şu an yok ya.
Ne yapıyor? Sıcağıyla aran nasıl?
Valla ne yapayım yenge? He?
Sıcağıyla aran nasıl diyor?
Vallahi yenge sıcak, çok sıcak gerçekten ya hava.
Ha.
Aşırı sıcak yenge ya. Böyle bir şey yok ya.
Babana tembih etseydin çok şey etme, kendi girmesin tabii.
Babamlar mı?
He.
Ya onlar öyle çok fazla şey yapmıyor abla ya. Sabah erkenden çalışıyorlar. Ondan sonra...
Halil'den haberin var mı?
Kimde?
Halil'den.
Ali mi?
Halil, Halil.
Ali kim? He abla bilmiyorum ki ya.
Yılmaz'ın babası.
Evet hastanede yatıyor sanırım ya.
Yatıyordu yoğun bakıma da acaba çıktı mı? Yani Halil.
Ee, abla çıkmış olması lazım ya.
He.
Evet.
İnşallah üç, üç tane de sokmuş. Bir tane de değil.
Evet ya vallahi var ya. Çok tehlikeli ya.
Ya bir şey diyeyim sana. Onu bence üstten yani havadan töküyorlar. Eskiden vardı bize girerdi ineklerin zamanından bir şey, şey yoktu kendini çıkarırdı onu. Yine o memesine girerdi böyle.
Evet.
Aynı sen hatırlıyor musun bilmiyorum sen, sen buraya büyüdün.
Ne oldu da acaba, niye öyle oldu? Evet.
Koyunlara teza oldu yani. Koyunları bütüne teza derler. Aynı öyle bir şeydi o şey dedikleri şey.
Vallahi bilmiyorum abla ya. Bilmiyorum Asiye yengeciğim. Şimdi her şeyde bir şey var yenge ya.
Ne yapıyor kızlar evde?
Onlar evde değiller yenge, dışarı çıktılar ya.
He, parka gittiler mi?
Aynen.
Farklı parka mı gittiler?
Yok şeye gittiler ya. Atlas Park'a mı ne gittiler? Merkeze gittiler yenge. Evde durmuyorlar.
Çok sıcak ya.
Evet ben de dedim sıcak gitmeyin ama dinlemediler ya.
Arabayı sürüyorsan şey, şey
He sürüyor ya. Diyor yenge.
Ayşegül çalışıyor mu evde mi?
Çalışıyor çalışıyor yenge.
Ayşe bile diyeceğim bir yaş büyüktü.
Öyle mi?
Aha.
Evet.
otuz altıya girdi Ayşe.
Girmiştir. Evet.
Ay, seksen dokuzda Ayşe üç C. Evet. seksen dokuzda doksan ne? on birinci ay çocuğum, on ikinci ayın çocuğum çocuğu böyle bir.
Evet. <laughs> on ikinci ayın çocukları.
Dedi şey Gül yenge dedi ki Arada bir, bir bebeği var dedi, aha bu kadar.
Ee, evet.
Ondan Ali çok küçüktü.
Evet, hala öyleler ya. Arkadaşlar şarjım yüzde ikiye düşmüş. Yeni fark ettim. Canlı yayını burada sonlandırmam lazım. Değerli arkadaşlar, en son attığım short videosunu izleyebilirseniz short videosunun altına yorumlarınızı yapın. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece ve sadece Sultanbeyli'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco'yum arkadaşlar. İstanbul'da hava çok sıcak. Şarjım bitti. Şarjım dolduktan sonra inşallah tekrardan canlı yayın açarım. En son attığım short videosunu arkadaşlar, en son attığım short videosuna yorum yaparsanız çok teşekkür ediyorum. Bunun yeri fark yapar. Arkadaşlar bunlar da kitaplarım.